Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle arkadaşlar yine çok garip bir oyun oynuyoruz. Yine garip garip yerlere gidiyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yepyeni bir video, yepyeni bir oyun arkadaşlar. Bugün yine korku oyunu oynayacağız. Ya dün tabii ki de tren oyunu oynadık, Dead Rails oynadık. Bugün de çok farklı bir şey. Yine tekim arkadaşlar. Bugün de korku oyunu oynayacağız. Oyunun <laughs> amacını bilmiyorum ama korku oyunu olduğunu biliyorum. Evde yalnız gibi miyiz neyiz, onun gibi bir şey yani, ama anlamadım. Oyunun ana menüsü böyle arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar e, dünkü çektiğim videoyu iyi izlemişsiniz. E, devamını çok yakın sürede çekeceğim. Belki yarın gelir. Ya ben de yetiştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Neyse o zaman arkadaşlar videoya yavaştan geçelim. Aa, ben şuraya girdim de burada başlıyordu oyun. Arabanın içine bin, arabanın arabaya bin çocuk diyor bana. E bindim. <laughs> Allah. Garip, garip bir oyun başlangıcı. Şimdi oyunun içine geçeceğiz, zaten amacını göreceğiz. Daha önce hiç oynamadım, onu da tekrardan söyleyeyim. Evet, geldik oyuna. Aha. O bu arada iç kamera çok iyi, öyle çok böyle şey oluyor. Sol alta bakınca açlığımız var, enerjimiz var, su, sumuz var. Ee, niye açlığımız bu kadar düşük bilmiyorum. Sanırım yemek yiyeceğiz. Evet, babamız bizi bırakıyor. Oyun sesini açmıyoruz. Şarkı var diye kapamıştım. O chapter'lı bir de garip, bir dakika durun şuradan kısayım oyun sesini de. Çok geliyor çünkü. Ee, aa ekranda ne yazdığını okuyalım. Press the button, square buton, e, X F okuyamadım. <laughs> C T R L ile filan Y, Y ile bu ekran açılıyor. Ne anlamadım. Gülüyorsun yani, emoji herhalde. Neyse eve girelim. Sanırım temizleyeceğiz. Evet, amacımız şu an, evet sağ, sağda yazıyormuş, evi temizliyoruz. Evet, temizleyelim. Yani en klasik her oyunda. Ve babam izliyor orada, bizi izliyor. <laughs> Aa, lan. Ha, baba gitti. Nereye gittiğini hiç görmedim vallahi. Işınlandı gitti, uçtu gitti. Neyse bu ne? Ha, bu enerji. Burada televizyon izliyor. Evet, haber izliyor. Biz burada televizyon izleyelim ve o haber izlesin. Değil mi? Ne güzel. Ben baba yaptığını bildireceğim. Tamam, şunu alalım. Evimiz bu arada iki katlıymış. Ya, klasik evlerden işte. <laughs> İzleyelim. Hala haber izliyor adam ya. Look at. Aa, buraya büyük ihtimal bu arada ben size söyleyeyim Erdem'de bura Bodrum'a iniyor bu arada. Saat bu arada üstte yazıyor, altıymış saat. Üst katta başka kalmadı değil mi herhalde, çöp kalmadı, evet. Burada benzinlerimiz var. Şu ne? Refill. You need the gas can. Ya gülüyor, ben dalga geçiyor. <laughs> Herhalde o evin jeneratörü gibi bir şey yani. Elektriği. Lan.
He, <laughs> ben kapamışım. <laughs> Korktum ya. Ya gitti ya. Ben şunu silelim. Ee, burada burada da varmış bir tane çöp. Ne boş bir evimiz var ya. Çok boş yani. Ve internetin burada ne işi var? Bomboş bir koridorda internet var. Ya bunların hepsini temizleyeceğim cidden ya. Yeni bir görev verdi hepsini temizledikten sonra dışarı çöp kutusuna at. Ben aynı anda bu kadar çöpü nasıl taşıyorum ve neremle taşıyorum? <laughs> Çok garip ya. Ya baba kalk lan biraz. Nasıl kumanda lan? Boyun kadar kumanda. Kalk lan biraz. Te- Sen temizle biraz da. Buradan bu annemiz herhalde. Annemiz ölmüş mü bizim? Niye annemiz yok evde? Anlamadım. Neyse çöpleri atalım. Evet, hepsini attık. Şimdi sağda ee, dinner. He, kahvaltı yapacağız. Noodle yapacağız. Kendime, babama. Ya baba. Şş, bana bak lan. Git lan sen biraz yap. Yemeği de ben mi yapacağım ya? <laughs> Oo, bir dakika. Evet tamam, şunu koyalım. Bu nasıl koymak? <laughs> E ben bu kadar uzun sürede mi koyacağım bunu? Aha, iyi ki oldu. İyi ki babama mı vereceğim cidden? Al. Ya yanlış yere koydum. Neyse ben yemiş oldum bunu. İyi, iyi bari. Çalışmazsan böyle olur lan. Onu da pişirelim. Bir daha kendime yemek mi yapacağım? Ya az önce yedim ya, bir daha yap diyor sağda. Neyse yapalım. Sınırsız var herhalde bizim evde. Evet, kendiminkini yaptım şu an, koyuyorum. Ve oturamıyoruz herhalde. Neyse yiyeyim. Evet yedim. Sen yemeyecek mi? Teacher dedi. Oturamıyorum ama he oturdum, he o da yedi. Bu arada arkadaşlar oyunun adını öğrendim ama babamız e, tuhaf katı babaymış oyunun adı. Yani babamız bize hediye çektiriyor ya, o yüzden. Refill generatör. Jeneratör mü attı ya? Ciddi olamazsın. Her şeyi de bize yaptırıyor. Yaptım şu an, evet. Hear what that say. He, babanın ne dediğine bakacakmışız. He, kapıyı kim tıklıyor bak diyor. Ya burada bak, ben buradayım. Burada gidip bakamıyorum mu cidden ya? Kontrol et diyor. Aha. You guys can ee, bir şey rastgele bir şey diyor. But remember. He, saat onda uyuman gerekiyor diyor. Ona kadar oğlum bu kapı açılmıyor. Buradan kapıdan mı bakacağız? Orada diyor. He, baban sinirli olabilir diyor. Bu kim lan? E, kapının <laughs> önünde birisi var. Bu niye çıkıp gitti? Bir dakika ben bakacağım. Allah Allah. Garip. Evet, babamız cidden çok katı biri. Nerede yatacağız? Bunlar ne ya? Lan? Ne? He, bizim gibi bir sürü daha çocuk varmış büyük ihtimalle. Burada bir tane bilgisayar var. Ben nerede yatacağım? Sanırım burada. Yo. Burada mı lan? Nerede yatacağım oğlum?
Bir dakika, yani turn on the chair. Cidden sandalyede mi oynayacağım? Turn on the air. Ha, klimayı aç diyormuş ya, chair sandım. Şuradan açıyoruz. Açtık, şimdi yatacağız. Ha, buna yatalım direkt. Hiç temizleyeceğiz bir de yatmak da değil. Şu an bize yatmamızı söylüyor. Klimaya en yakın olana yatacağım tabii ki de. <laughs> Beleşçiyiz. Yatarken videoyu açık tutacağım. Bir şey olabilir. Turn on the internet ya. İnterneti mi açacağız ya? Of. Evet, açıyorum interneti. Açtım. Plug telefon, cord upstairs. Ben çok garip görevler ya. Hani yatacaktım oğlum ben? Ha, saat gerçi daha dokuzmuş. Bir dakika. Ha, taktım. Telefonu kullanabiliyoruz. Bu arada bu bilgiyi niye verdi? <laughs> F ile flashlight açabiliriz. Büyük ihtimal garip şeyler olacak. Telefonu mu kullanayım? Turn on all lights. Tamam. Yani tüm ışıkları kapatalım. Hemen iki dakikamız oldu. Ya burayı kapatıyorum. Bu niye yanıyor Allah aşkına ya? Onunki de burada zaten. Şuranın var mı? Varmış. Kapadım. Tamam, şimdi yatağa girelim. Ve yattım. Yatamadım, yattım. Heh. Şimdi ne olacak? He, şu ışığı da kapatacağız. Ya ben niye... Hı. Hala bir şey demedim. Büyük ihtimal bir ışık daha açık. Şu yan odaya bakayım bir dakika. Burada tuvalet sanki ya. Evet ya, buranın niye ışığı açık Allah aşkına? Ha, bu close all corners. Curtains ne oğlum? Kamera mı ne? Kür. He. Pencereler. Ya ne alaka oğlum? Ne sanki <laughs> baskın mı yapacaklar eve ya? Niye kapatıyoruz her yeri? Tuvalette neden bir pencere var? Turn on T V diyor. Buradakini mi? Hear the news. Haberleri dinle.
This message is from the F B I.
Ya biz en son yatacaktık. E saat on oldu.
On front porches, his eerie presence luring unsuspecting victims into a malevolent possession.
Burada bir haber diyor. Ne var burada? Birinin öldüğünü, zarar gördüğünü dikkat edin diyor.
The F B I is deeply concerned about this unexplained phenomenon.
Yani klasik her oyunda olan bir şey, dışarıda bir şeyler oluyor.
If you encounter the man on the porch, avoid eye contact.
Yani her oyunda var bu. E, ka- e, tüm televizyon şeyler kapatılıyor dedi. Tüm televizyon hatlarını kapattılar. Open the front door, check your dead. Front door? He. Ön kapıyı aç, babanı kontrol et dedi. Ben bunu yapmak istemiyorum ya. He. Go to upstairs bedroom, check C C T V computer to check your dead. Tamam. Yani. Herhalde bilgisayarı açacağız. Anladım. Bilgisayarın kameraları kontrol edeceğiz. Allah ya, bunlar hala konuşuyor oğlum. Gitti. Oh. Oh, oh shit. Oh shit. Yat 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 yat. Yattım mı? Yattım değil mi? Oh tamam. Ya çok aniden geldi lan. Şarkıya bak. Kontrol ediyor. Oya gitti. <laughs> Survive night. Gecede hayatta kalmaya çalışıyorlar. No longer you play. Ee, ne oldu lan? He. Sleep dead bu. Bunu seçtim. Bunu nasıl seçeceğim lan? He. He, bu bizim şeyler. <laughs> Tamam. Baba geldiğinde yatacağız. Kameraları kontrol edeceğiz. Ee, dört tane benzin kutusu kaldı. Ee, crouch is safer than walking. He, yürürken yavaş yürüyeceğiz. Ee, enerji içeceğiz. Yemek e, yemek yememizi işte, suda şeyimizi. Tamam, ben anladım. Ben hayatta kalırım bu arada. Büyük ihtimal bir gece. Bir ses geliyor da ben C T L'le yürüyeceğim öyle. Bu kapı açma sesini çoktan. Tamam, bay bay. Ben yattım. Bay bay. <laughs> O kimdi oğlum, bizi izliyor bak bu adam. Sapık ha. Ciddi diyorum. Dur, enerjimiz olsun, tekrar kalkacağım. Tamam, kalk. <laughs> Yavaş yavaş yürüyeceğiz. Sonunda geldim. Bak hala bakıyor. Onların hepsi bakıyor. Tamam abi, ben eğilirken görmüyorlar o zaman değil mi? Tamam, ben doğru anladım. Yanlış yerden gidiyorum. Tamam, ben yemek yiyeceğim. Benim yemek yemem lazım. Su altta bakılırsa. Bu oyun bayağı bir zor gibi duruyor. Al. Close the windows. E yani. He, şu pencereleri kapayacağım, tamam. Oğlum. He, bunun önüne gelince tamam. Go to sleep dedi. Tamam. Bye bye. Bye bye. Jumpscare yiyeceğim. Allah oğlum. Ne? Revive everyone. Make ve E doğamıyor mu? <laughs> yetmiş beş Robux. Maalesef doğamıyorum. otuz Robux'um yok. E, videoyu çok da kısa yapmak istemiyorum da. Öldük, ne yapalım. E, Evet arkadaşlar, eğer bu videoya üç yüzün veya dört yüzün üzerinde bir izlenme gelirse bu videonun devamını yapacağım. Kendinize iyi bakın. Video biraz kısa oldu, kusura, kusura bakmayın. Yeni bir e, tren, o tren oyunu neydi adı? <laughs> Dead Rails videosu gelecek. E, onu da takipte kalın. Bildirimleri açın, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.